Merhaba, ben Ateş Konca, E Y Türkiye Şirket Ortağı, Sektörler Lideriyim. Bugün enerji sektörü özelinde batarya enerji depolama sistemleri BESS kapsamında konuşacağız. Cem Çamlı ile beraberiz. E Y Parthenon Türkiye şirket ortaklarımızdan. Merhaba Cem.
Merhabalar Ateş Bey. Teşekkür ederim zamanınız için.
Ben hemen sorularıma girmek istiyorum. BESS, batarya enerji depolama sistemleri yaklaşık beş senedir sektörde yeşil dönüşümün önemli araçlarından biri olarak görülüyor. Küresel bazda baktığımızda BESS pazarını nasıl yorumlarsın?
Güzel bir soru aslında Ateş Bey. Küresel anlamda baktığımız zaman burada aslında batarya enerji depolama sistemleri derken şebeke ölçeğinde esneklik sağlayacak depolama araçlarından ve bunun farklı ticari kullanım alanlarından bahsediyor olacağız bugün. Küresel olarak değerlendirdiğimizde biz aslında dört tane temel eğilim görüyoruz ya da bunlara pazarın büyüme trendleri diyebiliriz. Aslında en önemlisi talep. Talep ciddi anlamda büyüyor ve ileride de büyümesini bekliyoruz. iki bin otuz yılına kadar dört yüz yirmi bir gigawatt saatlik bir BESS talebinin yılda olmasını bekliyoruz. Yılda dört kat büyüyor olacak ve yerleşik kapasitenin de bin sekiz yüz gigawatt saate gelmesini bekliyoruz. Bu kapasitenin yüzde yetmişi şebeke ölçeğinde olacak. Yani farklı kullanım alanları var biliyorsunuz enerji depolama sistemlerinin. Ancak yüzde yetmişinin şebeke ölçeğinde olmasını bekliyoruz. Tabii buna paralel olarak da bu pazarda ciddi şirket alım satım işlemleri yapılıyor. Ciddi yatırımlar yapılıyor. Genel rakamlara baktığımız zaman iki bin yirmi yılından beri yaklaşık yirmi dört milyar dolarlık bir yatırım yapılmış bu sektöre. Üçüncü önemli trend aslında e, regülasyonların, teşviklerin, güçlü politikaların bu alanda ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Amerika, İngiltere, Almanya, Fransa gibi ciddi ülkeler, olgun pazarlar bu alana çok ciddi yatırım yapıyorlar. Hem batarya depolama sistemlerinin üretiminde hem de bunların şebekeye bağlanmasında e, piyasa oyuncularını desteklemeye çalışıyorlar. Son konuda aslında teknoloji. Bugün hali hazırda kullanılan lityum iyon teknolojisi küresel pazarın yaklaşık yüzde yetmişine sahip. Ancak özellikle iletim ve dağıtım altyapısındaki kapasite kısıtları, onun yanı sıra elektrikli araç kullanımının artmasıyla beraber ciddi anlamda yeni teknolojilere doğru vanadyum akış, solid state yani katı hal ve e, sodyum iyon gibi yeni teknolojilere de kayış bekliyoruz. Bu teknolojiler yakın zamanda ticari olgunluğa ulaşıp piyasaya daha fazla giriyor olacak, daha fazla teşvik ediliyor olacak. Biz de böylece daha verimli ve daha uzun süreli şarj olan bataryaları kullanıyor olacağız.
Küresel olarak baktığımızda Çok heyecanlı günler bekliyor bizi. Türkiye'de piyasanın olgunluğunu nasıl değerlendirebiliriz? BESS Türkiye'de ne aşamada aslında şu anda?
Evet, e, bunun tabii farklı tarafları var Ateş Bey. Olgun pazarlara baktığımız zaman Amerika, İngiltere, Almanya gibi bu pazarlarda çok ciddi teşviklerin ve regülasyonların olduğunu görüyoruz. Türkiye'de ise iki bin yirmi bir yılından beri özellikle batarya depolama sistemlerinin kurulumu, şebekeye bağlanması, piyasadaki rolüyle ilgili usuller ve esaslar düzenlendi. Bazı teşviklerin de özellikle batarya enerji depolama sistemlerinin üretimiyle ilgili yerel olarak, yerli ve milli olarak üretimiyle ilgili teşviklerin H I T otuz kapsamında ortaya çıktığını görüyoruz. Türkiye biraz daha düşük orta seviyede olgunluğa sahip ve buna da paralel bir, e, getiri seviyesine sahip. Birkaç örnek verebilirim belki.
Lütfen.
Amerika'da özellikle geçen sene gaz fiyatlarındaki oynaklıktan dolayı yan hizmetlerde bataryanın ciddi bir yere sahip olduğunu görüyoruz. Teşvikler de önemli. Teşvik olarak da özellikle enflasyon azaltma yasasıyla beraber, I R A olarak bildiğimiz yasayla beraber batarya hücre üretimine kilowatt saat başına otuz beş dolar, batarya paket üretimi tarafında da on dolarlık gene kilowatt saat başına bir teşvik veriliyor. Bu aslında bir üretim vergisi kredisi ve Amerika'nın iki bin yirmi sekiz yılına kadar yaklaşık dokuz milyon dolar civarında bir teşviği, e, piyasaya vermesini bekliyoruz. Tabii ki son gerçekleşen Trump zaferinden sonra I R A'da nasıl bir değişiklik olacak, yeni düzenlemeler neler olacak hep birlikte görüyor olacağız. Büyük ihtimalle daha fazla yerli üretime destek veriyor olacağız. Tabii bu sektörde şöyle de bir gerçek var. Özellikle Asya tarafındaki oyuncuların batarya sistemlerinin üretimi konusunda ciddi bir baskınlığı var. Yani, e, mesela Avrupa'da yapılan analizlere göre şu anda batarya tedarik zincirinin yüzde yetmişinin risk altında olduğu, Çinlilerin kontrolü altında olduğunu biliyoruz. Almanya'ya bakalım. Almanya'da çok ciddi bir kapasite planlaması var batarya tarafında. iki bin otuz yılına kadar yüz dört gigawatt saatlik bir, e, hedefleri var. E, şu anda batarya kullanımı için on altı eyaletin onunda teşvik veriyorlar. Bu teşvikler özellikle iki yüz üç yüz euro, kilowatt saat başına iki yüz üç yüz euro ön ödemeli sübvansiyon şeklinde. Gene İspanya'ya baktığımızda İspanya'da teşvik olarak yaklaşık altı yüz milyon euroluk bir paket planlıyor. Tabii burada özellikle bunun hem yani bu batarya sistemlerinin hem üretilmesi hem de bunların piyasa tarafından teşvik edilmesi ülkeler için önemli diyebiliriz.
Aslında çok önemli bu ülkeler Amerika, İngiltere, Almanya, İspanya'dan bahsettin, İtalya'yı ekleyebiliriz diye konuştuk. Ciddi bir olgunluğa gelmiş durumdalar ve bunu da piyasada yansımalarını gösterir haldeler. Türkiye'de baktığımızda BESS ya da depolama tesisler bizim ne zaman dünyamıza, hayatımıza girdi? Ondan da bahsedebilir misin? Ve Bununla beraber bugün talep ne ölçülerde?
Türkiye'de bakıldığı zaman iki bin yirmi bir yılında elektrik piyasasında depolama faaliyetleri yönetmeliğiyle hayatımıza girdi. İlk defa orada BESS sistemlerinin, batarya sistemlerinin kurulumu, şebekeye, alt, altyapıya bağlantısı ve piyasadaki rolü, faaliyetleriyle ilgili usul ve esaslar belirlendi. Aslında en önemli regülasyon bir sonraki aşamada geldi. Yani iki bin yirmi iki yılında çeşitli yönetmeliklerde yapılan düzenlemelerle beraber depolamalı elektrik üretim tesisi kavramı hayatımıza girdi. O nedenle biz aslında depolamalı tesis olarak biliyoruz bu tesislerin çoğunu. Ne oldu iki bin yirmi iki yılında? İlk defa Türkiye aslında biraz da böyle ino-, inovatif bir yaklaşımla yenilenebilir enerji lisanslarıyla depolamalı sistemlerin lisanslarını tek lisans altında topladı ve ön lisans toplamaya başladı E P D K. iki bin yirmi üç yılından iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar, Kasım ayına kadar yaklaşık altı bin ön lisans başvurusu alındı. Bu bakıldığı zaman ölçek olarak iki yüz seksen milyar dolar civarında bir yatırım demek. Çok ciddi bir rakam bu arada. Hani demin söylediğimiz teşvik paketleri vesaireye göre çok ciddi bir rakam bu. E P D K bir yıl içinde bunların altı yüz seksen beş tanesini onayladı. otuz altı gigawatt saatlik kapasiteye denk gelen. Bizim tahminlerimize göre gene bu aslında otuz milyar dolarlık bir yatırım demek. Bunun yirmi milyar doları, e, yenilenebilir tesislere, on milyar doları da depolama tesislerine gidiyor olacak. Ciddi anlamda burada bir piyasa trendi, talebi görüyoruz. Aslında bugün gelinen noktada lisans almanın yöntemlerinden bir tanesi de depolama yatırımı yapmak olarak görünüyor diyebiliriz.
Teşekkürler Cem. Türkiye'de batarya üretimi ekosisteminin büyümesini nasıl görüyorsun? Oradaki süreç nasıl ilerleyecek?
Burada ciddi bir hareketlilik var. Özellikle İstanbul, Ankara, Antalya ve Kocaeli gibi şehirlerde Türk girişimcilerinin, yatırımcılarının bir ila beş gigawatt saat seviyelerinde yatırımlarını görüyoruz. Tabii bunların bir kısmı hücre üretimi ve paketleme, montaj operasyonu yapıyor. Bir kısmı da sadece paketleme, montaj operasyonu yapıyor. Tabii biraz daha kıymetli olan kısmı bunun hücre üretim kısmı, değer katan kısmı. Şu anda Türkiye'de çalışan iki tane tesis var. Hücre üretimi yapıyorlar. Özellikle H I T otuz programı kapsamında da devletin ciddi bir teşviği oldu. Şöyle bir, e, teşvik aslında bu. E, beş gigawatt saat üzerinde ve üzerindeki kapasitelere devlet dört buçuk milyar dolarlık bir teşvik vereceğini söyledi. Tabii buradaki koşullardan bir tanesi hücre üretimi de yapmak. Tabii biraz daha ithalata karşı iç piyasayı da korumak için geçen sene Ocak ayından beri, iki bin yirmi dört başından beri Uzak Doğu'dan gelen L F P prizmatik hücrelere ve bataryalara yüzde otuz ek gümrük vergisi uygulanmaya başladı. Ekosistemin hızlı bir şekilde büyümesini bekliyoruz. Sadece geçen yıl altı tane yeni anlaşma yapıldı. Bu altı anlaşmayla beraber gelecekte en az on bir tane batarya, yerel batarya üreticisinin Türkiye'de faaliyete geçmesini bekliyoruz. Bu da yaklaşık aslında bir milyar dolarlık yatırım demek ve biz de bunu son derece teşvik ediyoruz aslında. Son derece önemli, birçok ülkenin de bu politikayı izlediğini görüyoruz. Peki ne zaman hayatımıza girecek? Önümüz, yani bu yılın iki bin yirmi beşin sonuna doğru iki bin yirmi altının başında biz ilk depolamalı tesislerin şebekeye bağlanmasını, faaliyete geçmesini bekliyoruz.
Bir yıllık bir süre diyebiliriz o zaman belki de.
Evet, önümüzdeki bir yıl içinde biz bu yeni depolamalı sistemlerin hayatımıza girdiğini görüyor olacağız. Tabii farklı kullanım alanları son derece önemli. Çünkü farklı gelir modelleri yaratabiliyorsunuz. İşte şebekede frekans kontrolü, yenilenebilir enerji santrallerinde, e, bu duck curve dediğimiz engelin aşılması, yani zaman kaydırma. Onun dışında, e, endüstriyel tesislerde batarya sistemlerinin kullanımı, enerji depolama için kullanımı son derece önemli. Özellikle demir, çelik, alüminyum, cam gibi sektörlerde bataryanın depolama amacıyla kullanılacağını göreceğiz diyebiliriz.
Geniş kullanım alanlarından bahsediyoruz aslında. BESS'in bugün bir taraftan yenilenebilir enerji santralleri ile birlikte depolamalı tesis olarak hayata geçtiğini de gözlemliyoruz. BESS'in ileride tekil varlık olarak kullanımı da mümkün olabilecek mi?
Olabileceğini tahmin ediyoruz. Tabii bunun için bazı piyasa koşullarının oluşması gerekiyor. Bugün baktığımızda Türkiye'de aslında yenilenebilir santrallerle beraber depolamalı tesislerin de hayata geçmesini bekliyoruz. Ve böyle altı yüz seksen beş tane ön lisans dağıtılmış durumda. Bu aslında iki bin yirmi sekiz, Türkiye'nin iki bin yirmi sekiz hedeflerine ulaşması için planlanan kapasitenin yüzde doksanı anlamına geliyor. Yani biz hedeflere ulaşmakta son derece iyi durumdayız. Peki bir sonraki aşamada tekil olarak nasıl hayata geçer? Dediğim gibi belli piyasa koşullarının oluşması gerekiyor. Bunlardan en önemlisi aslında yenilikçi gelir modellerinin oluşması ve bunların değerlendirilmesi. Hizmet ve kapasite istifleme dediğimiz bir iş modeli var bizim. Yani farklı hizmetlerin, farklı kapasitelerin aslında aynı batarya sistemi içinde stack edilmesi, yani istiflenmesiyle beraber çok ciddi bir gelir kazanımı ve verimlilik elde edilmesini bekliyoruz. Yapılan analizlere göre yirmi megawatt kapasiteye sahip dört saatlik bir bataryada istifleme yöntemiyle yaklaşık yüzde dokuz on kaldıraçsız I R R, yani yatırım geri dönüşü olacağını bekliyoruz. Çünkü en çok konuşulan konulardan bir tanesi de bu batarya yatırımlarının fizibilitesi. Eminim sektörde birçok işte şu anda bunları analiz ediyordur, tartışıyordur. Dolayısıyla fizibilite sektör oyuncuları ve paydaşlar için son derece önemli.
Çok hızlı da geliştiğinden dolayı daha da herhalde ilgi çekici hale geldi. Son olarak E Y Parthenon Özelinde biz BESS iş modeli ve piyasasıyla ilgili olarak sektördeki oyunculara ya da bu sektöre ilgi duyan yatırımcılara ne tür desteklerde bulunuyoruz? Nasıl onların yanında oluyoruz, hizmetler verebiliyoruz?
Evet.
Onlardan bahsedebilir misin?
Evet. Dediğiniz gibi Ateş Bey, çok ciddi anlamda kompleks sorular var aslında. Farklı dinamikler var. Biz müşterilerimizle beraber bu kompleks sorulara cevap bulmaya çalışıyoruz. Bunların bir kısmını da aslında sizle beraber yazdığımız raporda açıklamaya çalıştık. Özellikle bu tekil varlık olarak batarya sistemlerinin kullanılması için hangi piyasa koşullarının oluşması gerekiyor? Buradaki ülkelerin farklı durumları, kapasite anlamında, yatırım geri dönüşü anlamında ne durumdadır? Rekabet ne durumdadır? Ülkeler nasıl politikalar izliyorlar? Bunların hepsini aslında bir nebze açıklıyoruz. Müşterilerimizle beraber piyasa trendlerini değerlendiriyoruz. Rekabetin durumunu değerlendiriyoruz. Aslında en önemli soru, bu gelişen piyasada ben şirket olarak hangi ayrıştırıcı yetkinliklerimle farklı bir piyasa konumlanması yaratabilirim şirketim için? Hangi yetkinliklerimi kullanabilirim? En önemli soru bu. Tabii bu bilgiler ışığında batarya değer zinciri etrafında farklı fırsatları değerlendiriyoruz. Her müşterimizin yetkinliklerine bağlı olarak. Çünkü değer zinciri olarak bakıldığı zaman işte bunun maden tarafından kimyasallar, anot katot parça üretimi, batarya hücre üretimi, batarya paket üretimi, satışı, operasyonu, bakımı, geri dönüşümü gibi çok farklı alanlarda farklı fırsatlar var. Genel olarak bazı oyuncular bu pazara girmek için bir strateji, farklılaştırıcı bir strateji için bizden destek istiyorlar. Bazen tabii şirket alım satımlarında özellikle E Y Türkiye Strateji ve İşlemler ekibi olarak da ticari, finansal, vergi, teknik anlamda, hukuki anlamda değerlendirmeler yapıyoruz. Böylece alıcı veya satıcı tarafın aslında daha veriye dayalı, daha farklı taraflarının risklerinin düşünüldüğü bir karar verilmesi için tavsiye veriyoruz. Aslında tüm bu kompleks problemlerinde, tüm bu kompleks sorularında kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu konuda da piyasanın öncü oyuncularıyla birçok çalışmalar yaptık. Hala da yapmaya devam ediyoruz. Biz de tahminlerimizi değişiyoruz. Çünkü her sene farklı regülasyonlar, yeni düzenlemeler görüyoruz. Özellikle Türkiye piyasasında. En son yayınlanan düzenlemelerle de bataryaların aslında bağlanması için teknik özellikler, yani altyapıya bağlanması için gerekli olan teknik özellikler yayınlandı. Bunların aslında hepsi batarya yatırımlarının ekonomik fizibilitesini etkiliyor diyebiliriz.
Farklı disiplinlerden aslında oluşan hizmetlerin de bir arada sunulabiliyor olması gerçekten büyük değer kazandırıyordur, katıyordur diye düşünüyorum. Bahsettiğimiz raporu da bilgi çekici bir konuşma da oldu. Link olarak paylaşalım. Mutlaka izleyiciler, dinleyiciler faydalanacaktır. Çok teşekkür ediyorum Cem bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Ateş Bey. Tabii ki hem raporu incelemek isteyen hem de bu konularda konuşmak isteyen, birlikte düşünmek isteyen müşterilerimize her zaman kapımız açık. Sizin de söylediğiniz gibi biz E Y Türkiye olarak stratejiden uygulamaya, uçtan uca tüm hizmetlerimizle, etkin uzmanlarımız ve ekiplerimizle birlikte müşterilerimize destek olmaya hazırız.
Cem, çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler paylaştın. Umuyorum ki ilgiyle dinlenecek ve izlenecektir. Bugün batarya enerji depolama sistemleri ile ilgili dünyadaki son durum, Türkiye'deki piyasanın olgunlaşması, mevzuat ve fırsatlarla ilgili olarak Cem'le paylaşımlarda bulunduk. Değerli bilgilerini paylaştı. Umarım hepinize faydalı olmuştur.